Değerli arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump ve ekibinin Avrupa Birliği ve Avrupa'nın geneliyle yaşamakta olduğu çelişkili durum, ortaya çıkan bir Trump-Putin ittifakına karşı Avrupa direnişi yaklaşımı iki devletin ve iki buçuk devletin diyelim, hadi iki buçuk, iki buçuk yerin veya devletin bütün stratejik dengelemelerini sarstı. Oysa ne kadar rahattılar, ne kadar iki bin on yedi yılından bu yana, demek ki sekiz yıl olmuş. İlk Donald Trump döneminde biz iki bin on altıdaki darbeyi atlattıktan, püskürttükten sonra Amerikan şemsiyesi altında e, Türkiye'ye karşı özellikle Doğu Avrupa, şey Doğu Akdeniz ve Orta Doğu denkleminde oluşturulmuş bir rahat ittifaktı. Kim? Yunanistan, Kıbrıs Rum ve İsrail. üç artı bir. Üçü bir arada, bir de tepede Amerika. Bu Donald Trump döneminde yapılmış ama en iyi işleyişini Joe Biden döneminde oluşturmuş bir yapı. Niye? Çünkü Joe Biden, Yorgo Baydanopoulos, yani gençlik yıllarında ilk senatör olduğu günden bugüne ve sonuna kadar Rum, Yunan, Ermeni lobisinin senatörü oldu. Hep. O öyle bir başkan oldu ki başımıza, yani iyi atlattık. Daha fazla yara alabilirdik. Yüz göz olmayarak atlattık bence. Çünkü düşünsene, Kyriakos Mitsotakis sanki büyük bir devlet adamıymış gibi Amerikan Kongresi'nde konuşuyor, Türkiye'ye yaptırım istiyor falan. Yani Kıbrıs Rum lider gider ayak, daha artık bitmiş işi, bitmek üzere daha doğrusu görev süresi, gider ayak Beyaz Saray'a çağrılıyor, büyük bir devlet adamı gibi karşılanıyor falan. Niye? E Baydanopoulos tamam Rum Yunan lobisinin adamıydı ama Siyonizmle de bir çatışması yoktu. Yani son büyük katliamı bile idare etti. Yani bakmayın siz, İsrail sinirliydi e, Joe Biden ama sonuç itibariyle o kadar katliamı iyi yönetti İsrail açısından. Yani esasında sistem güzel oturmuştu.
Avrupalılar sessiz. E, Amerikan Avrupa İttifakı arasında bir problem yok. E, vururuz o, o zaman sopayı abalıya. Ne yapıyorlardı? Türkiye'yi dövmeye çalışıyorlardı. Yani Türkiye'nin loser, onların kelimesiyle loser olduğu bir dönem. Kaybeden. Kaybedenler Kulübü lideri. Büyük bir kuşatma. Amerika, Avrupa, Doğu Akdeniz, hidrokarbonlar, Yunanistan ve e, İsrail'in Amerikan ordusuyla beraber Kıbrıs'taki ortak askeri tatbikatları, hava tatbikatları, deniz tatbikatları, bitmek bilmeyen askeri malzemeler. Böyle bir dünya yaşadık sekiz yıldır. Şimdi ne oluyor? Şimdi ne yapacaklarını şaşırmış vaziyetteler. Bir defa Netanyahu'nun planı kendince işliyor. Yani Netanyahu böyle bir şey bekliyordu. Trump'la Putin'i buluşturursam, ortaya ben de yerleşirsem, oh iki tane büyük gücün arasında. Fakat hesaplanmayan gelişme anladığım kadarıyla iki yerden patlak veriyor. Bir, Avrupalılar tahmin edilemeyecek kadar net bir pozisyon sergiliyorlar ve anladığım kadarıyla daha da sergileyecekler. Türkiye beklenmedik bir biçimde Avrupa ile uyumlu yaşıyor. Yani Türk devlet aklı ben bir daha bunları böyle <laughs> bulamam deyip Avrupa ile arasındaki sorunu çözmeye çalışıyor. Şimdi böyle olunca tabii Kathimerini gazetesi Hakan Fidan'ın üzerinden temsil edilen son pazar günkü Avrupa toplantısını kafaya sarmış durumda. Avrupalılar diyor Trump'ın, Trump'ın tehditlerine ve Ukrayna Savaşı'nın açık yarasına çözüm ararken Ankara bölgedeki en büyük bölgesel güç olduğunu vurgulayan stratejik hedefini ilerletiyor. Son on yılda diyor Ankara Afrika kıtasında varlığını sağlamlaştırdı. Somali, Sudan, Libya'ya üsler kurdu, askeri güçler gönderdi. Ayrıca Suriye'deki gelişmeler Esad rejiminin devrilmesi ve Ahmet El-Şara'nın zaferiyle Orta Doğu'da Türk etkisini arttırdı. Ve e, ancak zamanlar değişti ve uluslararası konjonktür ile Amerika'nın Avrupa'daki askeri etkisi azalma niyeti Türkiye'nin sadece Avrupa salonlarına göre dönmesi değil, NATO ve Avrupa'da başrol oynaması için mükemmel bir fırsat sundu diyor. Doğru, Kathimerini doğru söylüyor. Bu durum Yunan çıkarları ve ülkenin savunma sanayisi için de pek de olumlu bir gelişme sayılmıyor. Zira savunma sanayimiz uluslararası gelişmelerin hızına ayak uydurmakta zorlanıyor. Aynı zamanda üst düzeyde alınan Avrupa savunması ile ilgili inisiyatiflerin ulusal silahlanma programlarıyla uyumlu olması gerektiği belirtiliyor diyerek Türkiye'nin son dönemde özellikle Avrupa güvenlik alanı ve çevresinde nasıl bir e, üstünlük yakaladığını, Türkiye, Polonya, Ukrayna, Romanya, Arnavutluk ve Litvanya'ya drone satışı yapacak bir yapı oluşturduğunu ve Baykar'ın İtalyan Piaggio Aerospace'le işbirliği yaparak esasında doğrudan Avrupa savunma sanayinin içine girdiğini falan da vurguluyor. Aynı durum İsrail için de geçerli. İsrail Hayom hala da gazete, yani Kathimerini gibi bir gazete o da, hala da Türkiye nasıl bir düşman, biz Türkiye ile nasıl baş edebiliriz derken bir öğreniyoruz ki İsrail hükümeti Trump'a gitmiş. Trump'a, Amerika'ya gitmiş. Ne yap ne et bu Türklerin Suriye'de üs kurmasını engelle. Yahu Trump neyi mi engelleyecek Suriye'de? Suriye'de, Suriye rejimiyle Trump'ın ne alakası olabilir ki beni engelleyecek? Korku dağları bekliyor. Ya bakın bak bu üç artı bir var ya, üç artı bir yakında çöker. Niye? Çünkü Yunan bir bakar, aa İsrail işi idare ediyor. Yani e zaten Benjamin Netanyahu falan, e ben, benim ne işim var orada demeye başlar. Sonra birdenbire bir bakarsınız ki Kyriakos Mitsotakis Ankara'ya gelmiş. Ben de geldim. Avrupalılık ne güzel bir şey. İki Avrupalı güç olarak Türkiye ve Yunanistan ne kadar büyük işler yapacak yakında falan diye bir bakarsınız nutuk atıyor. Nerede? Ankara'da. Bak Ardan abi dediydi dersiniz. Çünkü ee, Netanyahu, Putin, Trump hattında kendini rahat hissediyor. Orada rahat. Bana diyor kimse bir şey yapamaz diyor. Ben diyor o hat üzerinde anlaşırım. Netanyahu'nun zaten Avrupa Birliği ile ve Avrupa ülkelerinin tamamıyla sorunu var. Bu Gazze'deki soykırım nedeniyle. O biliyor ki Avrupalılar kendisine sahip çıkmayacak. Hele hele İspanya, İrlanda falan filan, İngiltere. Böyle bir durum. Enteresan bir yere gidiyoruz. Durun bakalım. Yavaş yavaş kafamda oturmaya başladı yeni jeopolitik. Ne dedim ben dün size? Eğer bir jeopolitik kırılma yaşanıyorsa bir önceki jeopolitikle ilgili yapılmış bütün yorumları unutacaksınız.
Efendim dün böyleydi. Evet, dün öyleydi. Bugün başka. Bugün başka bir yere gidiyoruz. Hoşça kalın.